Merhaba değerli evcil adamlar, değerli ev hanımları. Evet, geçen gün kıraathanede yani kahvehanede otururken değerli bir Elazığlı dayı yanıma yaklaşarak dedi ki, kardeş her şey yapabilirsin de brownie de yapabilir misin dedi. Ben de ona dedim ki tabii ki yapabiliyorum. Hem senin için hem değerli takipçilerimiz için bu hafta arkadaşlar brownie tarifini anlatacağım. Dayı sen de iyi dinle. Umarım evde sen de yaparsın. Afiyetle yersin. Gerçekten özel bir tarif. Çok güzel, çok kıvamlı bir tarif. Hemen malzemelerini saymaya başlayalım. Evet, ekranda malzemeleri yazdım. Bu kısmı durdurup not edebilirsiniz malzemeleri. Ben fazla lafı uzatmadan yine her zamanki gibi tarife geçmek istiyorum. Öncelikle arkadaşlar yapmamız gereken şöyle derin bir kabı alarak içerisine şekerimizi koyacağız. Şeker miktarı 1 su bardağı artı çeyrek su bardağı kadar şekerden oluşuyor. Şöyle göstermem gerekirse arkadaşlar o çeyrek su bardağı dediğim kısım bu kadarcık yani. 1 artı bu kadar şekeri derin bir kap içerisine boşalttık. Şimdi üzerine sütümüzü ekleyeceğiz. Dayıyı takip et. Bak sen de kaçırdığın bir nokta olursa ondan sonra yapamazsın. Burada 2 yemek kaşığı kadar dark kakao var. Burada ise 1 yemek kaşığı normal kakao var. Toplamda ne yaptık? 3 yemek kaşığı kakao eklemiş olduk. Evet, içerisine sıvı yağımızı da koyduk. Şimdi güzelce karıştıracağız. Bu hazırladığımız sosun bir miktarını birazdan ayrı bir bardağa boşaltacağım. Kalanıyla devam edeceğiz. Şöyle 1,5 su bardağı kadar kısmını bir kenara ayırıp muhafaza edeceğiz. Bunu en sonda kullanacağız. Bu kısmı önemli. Evet, bu birinci bardağımız. Şimdi sıra ikinci bardağımızda. Daha doğrusu yarım bardağımızda. Çünkü 1,5, gördüğünüz gibi 1,5 su bardağı demiştik. Arkadaşlar bu tarif oldukça da sağlıklı bu arada. Çünkü bu sosun içerisine bakın ayırmadan önce yumurtayı koymadan önce ayırdık. Birçok tarifte yumurtayla beraber ayırıyorlar şu kenarda duran sosu. Tabii bu bakteri üremesine neden oluyor. Biz pişirilecek kısma yumurtayı koyuyoruz. Şimdi unumuzu ekleyeceğiz. Yalnız şurada unuttuk. Hemen kabartma tozu ve şekerli vanilimizi de koyalım içerisine. Bunun içerisinde birer paket şekerli vanilin ve bir pakette kabartma tozu var. Şimdi unumuzun tamamını ekleyelim ve güzelce karıştıralım. Evet, sosun kıvamı gördüğünüz gibi olmalı. İyice karıştırın yalnız. Şöyle akışkan bir sos diyorum ama kekimizin yani kek hamurumuzun kıvamı bu olacak.
Dayı iyi bak, fazla şey yapma yani, karıştırma sonra benden bilme. Bu kıvam elde ettin mi tamamdır, tamam mı? Evet, şimdi cevizimizi de ekledik. Elazığ'da ceviz çoktur. Sen bunu cevizli yap dayı bu arada. Güzelce karıştırdık ve ne yapıyoruz? Şimdi tepsimize dökeceğiz. Elazığ'ı mutlaka gidin görün arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir memleket. İnsanlar da bir o kadar güzel. Tepsimizin her tarafını yağladık. Özellikle orada Elazığ köfteciler sokağına gidin. Mükemmel köfte yapıyorlar. Müthiş. Yiye yiye doyamazsınız. Yani hatta Elazığ köfte tarifini de kanalımda sundum. Ekranın sağ üst köşesinde linkini de koydum. Oradan da takip edebilirsiniz. Bu şekilde iyice sallayın arkadaşlar. Dayı sen de bunu artık nasıl yaparsan. Evet, sos kenarda halen duruyor. Evet. Fırında pişirdik. 180 ile 200 derece arasında 10-15 dakikada çok çabuk pişti. Alt üst ayarı da açık olacak tabi. Şimdi güzelce keselim kare şeklinde. Arkadaşlar uzun sürede pişmiyor. Tekrarlamak istiyorum. Çok çabuk pişiyor. Evet, şimdi kenarda beklettiğimiz sosumuz sahneye çıktı. Bunu güzelce her tarafa yaymamız lazım. Kekimizin hiç ıslak yeri kalmayacak şekilde bu sosu güzelce serpiştirelim. Dökelim artık ne derseniz. Gördüğünüz bak şurada küçük bir açıklık kalmış. Hemen üzerine döktüm. Tamamına, her yerine gelecek şekilde döküyoruz ve muhteşem oldu. Gerçekten çok güzel oldu. Dayı gördüğün gibi bunu da başardık. Yapamaz diyordun ama yaptık ve muhteşem brownie karşında. Bu tarif özel bir tarif arkadaşlar. Kıvamı birebir tutuyor. Mutlaka deneyin. Şöyle bir tane alalım bakalım. Evet, üzerine de şöyle süslemesini yapalım. Muhteşem gerçekten tarif, tadı anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz diyor ya. <laughs> Evet. Arkadaşlar beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.